Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bu ne ben size video Standoff ikide hileyi göstereceğim arkadaşlar. Doğrusu iki tane hile var işte. Bir şunların hilesi, hepsini açmanın için hile. Ben bunların hepsini yaptım. Bir de normal hız artı hızlı şarjör değiştirme hilesi. Yani öyle efsane ki yani. Şimdi oyunumuza girelim. Diyelim ki burada çok uzun sürüyor değil mi beklemek? Buna basılı tutuyoruz. Veri toplamaya başlat diye birkaç bir şey diyor. Sonra Standoff iki direkt tamam kabul oldu. Şimdi tıklar mısın abi? Hı, tamamdır. Şimdi bu gördüğünüz oyunun hızı. Bunu bütün oyunlarda kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani siz Clash of Clans'a girin. Ama tabii yapınca atıyor direkt oyundan. Ee, işte sonra oynayamıyorsunuz doğru düzgün. O ayrı mesele tabii. O çok sıkıcı ayrı mesele. Ee, şimdi arkadaşlar Speed Hack yüklendi diyor. Bu oyunun hızını artırıyor. İnternete daha hızlı girmesini falan değil yani. O için siz arayüzünü kullanmanız gerekiyor. Terörist olmayalım. Mecburuz. Sonra ne girdik? Sniper'ımızı çok uzun sürüyormuş değil mi? Sen Abi yalnız manyak. Hemen ha, vurdular bizi. Hemen ses nerede ya? Ağır diyor. Sesi kısalım. Güzel. Ha, yeter bize bu kadar ses. Kaydet. Çık. Ben yukarı çık. Tamamdır. Şimdi intikam zamanı. Abi adamlar nasıl şansı vuruyor anlamadım ya. Adamlar şurada beklememiz daha iyi çünkü adamlar da olduğu gibi geberecek sonuçta. Bizim amcaymış. Evet o. Bak burada durursanız adamlar sadece size sağ taraftan vuranlar işliyor. Ama evet biz burada bekleyelim şöyle. Gel seni öldüreceğim.
Oynuyorum. Evet, şarjör neden oyun kasmaya başladı? Onun sebebi üç yaparsak böyle fazla kasmaz. Oo, ha. Her neyse. Abi. Adam boşluğuma geldi. Yemin ediyorum boşluğuma geldi. Yoksa onu keserdik. Keserdik değil de parçalardık, sanki Minecraft oynuyormuş gibi konuşuyorum. Oo, bir puan daha aldık. Büyük başarı bize. Alkış alkış. Güzel. Bakalım kaçıncıyız. Oo. Adam doğduğu gibi ölüyor ya. Şimdi oyundan çıkacak yapıştı. Oyunda çok kasıyor. Herhalde videoda olduğumuz için ezan okuyoruz olabilir şu an. Fazla bağırmayayım. Bir şey yapamadık. Hepsini o adam yaptı. Delirdi. Hızlı yani e, iki, bir saniye içerisinde yapıyorsunuz. Onu salisede içerisinde yapıyorsunuz. Salisede yapıyorsunuz. Saniyenin daha az hali. Az hali. Abi adam önüme geçti ya. Vurdular mı içeri? Evet, vurdular. Evet arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar e, şey otuz like, otuz like, hadi otuz like, otuz like, on beş tane de abone olursa hileyi başka bir videomda herkese açık hale getireceğim. Uygulamalardan yükleyebileceğimizi falan filan falan filan falan filan. Herhalde bu ilk e, YouTube kanalı olacağız. E, çekelim. Bu teröristlerin olduğu yer, yani burada. Evet, şimdi olayın tatlılığını çıkaracağız şimdi. Bunu yavaşlattık oyunu. Şu anda oyun çok saçma. Evet. Zıpla. Bunun yukarısına çıkabiliyormuşuz. Evet, boka kaçtık, boşver. Oha, adam ağır çekimde vurdu. Normal bir şekilde intikamlı şey oyun işte yani. Eğer biri bizi vurursa ondan intikam almak için ikinci kez onunla oynayacağız. Ay, niye bu kadar yavaş gidiyoruz? Hızlı diyorum ki. Alıştım artık. Her neyse beş olsa da olur. Onlar sayılmıyor. Şu anlık bizi öldüren bir kız var. Oo, tamam.
Abi manyak kasıyor ya. Niye? Dur bir. Geç şuraya sakin. Abi ar arkamdan adamı öldürdüler. Ha, düzeldi diyecektim. Acaba şunu gene normal yapsak? Neyden kasıyor acaba ya, anlamadım. Bak bu oyunun bir taktiği buradan çıkarsın, sonra başka bir yerden çıkarsın. Mesela şimdi bu adam bizi öldürdü. Kerim görmüş. Bu bir Türk. Evet, selamlar yolluyorum. Hemen tak tak tak. Evet. Türk. Üzgünüm canım. Sensin galiba. Evet, Kerim görmüş, öldü. Challenge'ımız bitti. Şimdi gene normal bir nokta beştekinden devam ediyoruz. Evet, adam şuradaydı ama bak vuramıyorum ya. Dur bir. Abi adam Abi adam hareket ederek bana. Evet, canım yetmiş altmış seksen Adam silah aldı. Şimdi çıkalım şöyle. Bak en çok sevdiğim oyunda silah değiştirmek. Arkadaşlar şeyi yorumlara yazsınlar. Go. Bu adam daha demin dediğim nerede o şu? Sen nerede? Bir tane adam yok. Şu anda bok gibi kimse yok. Abi sen vuramıyor. Aha. What? Aynı adam beni vurdu. Şu an kendime noob diyesim var. Sen şu, bu hepsi bunun suçuydu. Evet. Şunu var bu adam. Evet. Şurada değil, burada değil, orada değil. Ulan bu adam kaçtı. Bak ben Bu sayılmıyor çünkü şey ya. Hileliyken girenler sayılmıyor zaten demiştik videonun başında. Abi şu anda çıldırma çağındayım. Evet, şimdi size garip bir şey göstereceğim. Bok gibi kasacak ama o zaman size bok gibi diyorum ama yani işte. Şimdi bunu sonuna kadar getirelim. Evet, şimdi bok gibi kasıyor yani. Evet. Sonuna kadar görüyorsunuz. İnternet gücünü görüyorsunuz. Bok gibi de kasıyor yani. Kimse yalan söylemesin. Kasmada son nokta. üç bin altı yüz oyun hızı. Bu adam nasıl oynuyor lan böyle? Her neyse, oyundan çıkacağız zaten şimdi. Şimdi size iki nolu hilemizi göstereceğim. Bu oyunun şu özel silahlarını açmak için bu hile. Kaç dakikamız olmuş ona göre. on dakika olmuş. Bu videoyu bitirelim. Öbür videomuzda ama size gösterebileceğim bir tane hileyi göstereceğim. Ee, o hilemizde Minecraft'ta nasıl şey... Bu ne diyorlar? Zaten biz de oyundan çıkıyoruz be. Şurada iki saatte bir şey söylüyor ya. Ee, şimdi oyunun şeyini gördünüz. Çıkış diyelim de çıksın o da. Yani size linkleri vereceğim. Link yani. Arkadaşlar çok zor bir şey istemiyorum. Size bu oyunda nasıl şey, Standoff ikide o şeyleri nasıl açtığımı göstereceğim. Bunun için sizden like patlaması bekliyorum. Bir on like. Like patlaması diyorum ama on like istiyorum, ayrı mesele tabii. on like istiyorum arkadaşlar. Ee, bu tabii sizin isteğinize bağlı. İstiyorsanız hileyi atacaksınız like'ı. Saçma bir şey oldu, boşver. Daha fazla konuşmayayım. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. En yakın zamanda en yeni video yarın hep beraber sizlerle birlikte hemen hemen bu saatte ikinci videomu da atarım yarın. Yani o hileyi nasıl yaptığımı size göstereceğim. Ee, linkler dediğim gibi on beş abonede açıklanacak. Bunu keşke videonun başında söyleseydim. <laughs> Şimdi iki saat bir de bunun şeyle uğraşacağım ya. Her neyse. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Ve bay bay.